Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere AlTrader airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. yüzde yüz yatırımsız ve ücretsiz bir şekilde yüz bin adet AlTrader kriptosu kazanabilirsiniz. Ve şu anki güncel fiyatı ise arkadaşlar yüz altmış sekiz dolarlık bir güncel fiyata sahiptir. Tabi bizlerin şu anda katıldıktan sonra I D O'su bitene kadar bizlerin bunun satışı gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bizler ne zaman satabileceğiz? I D O'su bittikten sonra kilitlerimiz açılacak ve bizler bunu kilidimiz açıldıktan sonra satışını mümkün olacak. Şu andaki güncel kur ile arkadaşlar buradan yüz dolar bin dolara kadar kazanma şansına sahibiz. Tabi belli başlı görevlerimizi eksiksiz bir şekilde yaptığımız takdirde PancakeSwap'tan da ileriye dönük almak isteyenler de dediğim gibi alım sağlayabilirsiniz. Şimdi airdrop'umuza adım adım geçiş yapalım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim ki hata yapmayalım arkadaşlar. Bu şekildeki airdrop'lardan da ciddi paralar kazanma şansına sahibiz. Şimdi airdrop linklerini videomun açıklamalar kısmına sırasıyla vereceğim arkadaşlar. Lütfen sırasıyla görevlerimizi tamamlayalım. Öncelikle Telegram görevimiz var arkadaşlar. Videomun açıklamalar kısmına da gerekli linkleri sizlerle bırakmış olacağım. Burada yapmamız gereken start dediğimizde görmüş olduğunuz gibi Telegram duyuru kanalları var. Buradaki Telegram kanallarını mutlaka takip edip next diyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlerden Telegram kullanıcı adınızı istiyor. Bu da at olarak başlayan kullanıcı adınız arkadaşlar. Ve devamına geldiğimizde arkadaşlar next diyorsunuz. Bunlara görmüş olduğunuz gibi şu anki güncel sizlere bilgi veriyor. Bu bilgiyi geçtikten sonra da arkadaşlar Twitter'da takip ve retweet ve alıntı tweet atmamız gerekiyor. Alıntı tweet'i attıktan sonra arkadaşlar bizlerden atmış olduğumuz tweet'in linkini istiyor. Linkini de gönderdikten sonra B S C cüzdan adresimiz, yani MetaMask'taki B S C cüzdan adresimizi göndermemiz gerekiyor. İsterseniz MetaMask, Trust Wallet, SafePal gibi bu tarz cüzdan adreslerinizi göndermeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde borsa cüzdanı göndermeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde alım yapamazsınız. Yani airdrop'tan hiçbir şekilde kazanç sağlayamazsınız. Mutlaka boş bir cüzdan adresi arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Her airdrop'umuza ayrı bir cüzdanda giriş yapmanız tavsiye ederim. Varlıklarınızın olmuş olduğu bir cüzdana hiçbir şekilde airdrop almayın arkadaşlar. Bunun zararını çoğu arkadaşımız görmüştü. Mustafa arkadaşımız da bildiğiniz gibi geçenlerde cüzdanları boşaltıldı. Neden? Her airdrop'a aynı cüzdandan katıldığımız zaman illaki bir airdrop bizlere, e, bizleri kandırma amaçlı yapmış olduğu airdroplar oluyor. Buradan da cüzdanlarımız hacklenmiş olabiliyor arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadar bu tarz airdroplara yüzde yüz sıfır, yani hiç kullanmadığınız cüzdanları tavsiye ediyorum. Ve burada yapmış olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz sizlerin referans linki var. Ve kayıt olduğunuzda sizlere yüz bin adet veriliyor arkadaşlar. Bunu direkt çekim talebinde bulunabilirsiniz. Ne zaman çekim talebinde bulunacaksınız? Adım adım sizlerle paylaşacağım. Burada her getirdiğiniz referanstan da otuz bin adet kazanma şansına sahipsiniz. Dediğim gibi ne kadar çok referansınız olursa ileriye dönük şu andaki güncel fiyata göre yüz altmış sekiz dolar olabilir ama yarın bir gün bunlar, e, kilitlerimiz açıldığında Piyasa fiyatı belki bir geri çekilme her zaman için olur. Bunu I D O'sundan, ön satışından alanlar zaten büyük bir satış baskısı yediğinde bir geri çekilme olur. Tabii bu fiyatta ortalama dediğim gibi bir anda elli dolar, buradaki birikmiş olan kazancımız elli dolara kadar düşme imkanı da var. O yüzden elinizden geldiği kadar referans bulmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi buradan balans bölümümüze geldiğimizde ise şurada görmüş olduğunuz gibi şu anda sıfır balans yazıyor. Şurada da withdraw yani çekmiş olduğum kripto görünüyor. Buradan balans dediğinizde görmüş olduğunuz gibi şurada withdraw tokens diyor. Burada da balansımız var. Şu anda dokuz yüz adet balansımız var. Buradan withdraw dediğinizde withdraw'ınız aşağı yansır arkadaşlar. Withdraw diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, diyor ki anlık gönderiliyor. Yani bir iki saat içerisinde de cüzdanınıza geçiyor. Cüzdanınıza geçmesi için de arkadaşlar şunları yapmanız gerekiyor. Öncelikle kontrat adresini alıp bağlam buraya vermiş olduğunuz cüzdana bunu importlamanız, yani kriptoyu importlamanız gerekiyor ki gelmez çünkü. Bundan sonra bir adım daha var arkadaşlar. Asıl adım aslında bundan sonraki mutlaka yapmanız gereken son bir adım daha kalıyor arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Buraya vermiş olduğunuz cüzdanla şimdi sizlere videomun açıklamalar kısmındaki linki bırakacağım aslında. O linkten de buraya cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı cüzdanı nasıl airdrop'taki vermiş olduğunuz B S C cüzdanınızı aynı şekilde buraya bağlamanız gerekiyor. Ve buradan da referans, buradan da alım yaparlarsa ekstra kazanç sağlıyorsunuz. Buraya kayıtınız olmadığı, yani buraya cüzdanınız bağlı olmadığı takdirde sizlerin hiçbir şekilde cüzdanınıza kripto gönderilmez arkadaşlar. İlla ki cüzdanınızı buraya mutlaka ve mutlaka kayıt ettirmeniz gerekiyor. Yani cüzdanınızı bağlayacaksınız. Tekrardan join airdrop dediğinizde ise arkadaşlar katılmış olduğunuz airdrop'a sizleri direkt yönlendirmiş oluyor. Şimdilik videomuzun sonuna gelmeden önce bazı hatırlatmalarda da bulunacağım arkadaşlar. Bu sayfadan da kendi araştırmanızı kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Partnerlerinden tutun, yol haritasından da tokenomik bölümünü de mutlaka incelemenizi, yani kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Belki elinizdeki kriptoyu çok ileriye dönük buradaki araştırmalarınız sizi iyi, çok memnun eder. Kriptonun da çok iyi yerlere gelebileceğini hissettiğinizde kriptonuzu satmayıp elinizde tutarsınız. Ne olur bir borsa listelenmesinde buradan alacağınız yüz dolardan değil de borsa listelenmesinde on x yapar bin dolar kazanmış olursunuz. Yani bu tarz airdroplar elinizden geldiği kadar araştırmanızı tekrardan sizler de kendi araştırmanızı yapın. Çünkü ben bir içerik üreticisiyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde de yatırım danışmanı değilim. Bunu da bu şekilde bilinçlenelim. Şimdi Twitter hesaplarına geldiğimizde, yani sosyal medya hesaplarında da arkadaşlar airdrop ile ilgili zaten duyurusu burada mevcuttur arkadaşlar. Yani yalan bir airdrop değildir. Çünkü cüzdanımıza da ödeme yapıyor. Şimdi cüzdanımıza gelen ödemeyi de sizlerle paylaşmış olayım. Ben genelde SafePal kullanıyorum arkadaşlar. SafePal cüzdan daha benim için avantajlı oluyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi sabahleyin çekim talebinde bulundum. Ve iki üç saat içerisinde de direkt hesabıma düştü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz bin adedi şu anda yüz altmış altı dolar. Bu tabi listelendi. Bizim kilitlerimizin açıldığında belki yüz altmış altı dolar değil de elli dolar olma şansı var. O yüzden diyorum elinizden geldiği kadar referans bölümüne yoğunluk gösterin arkadaşlar. Eğer Twitter adresiniz varsa, fazladan Twitter'ınız varsa, Telegram'ınız da varsa mutlaka bunu kendi referanslarınızda da ekstradan çoğaltmaya çalışın. Çünkü her referansınız gerçekten ileriye dönüp baktığınızda ise arkadaşlar bir borsa listelenmesinde belki şu anki fiyatından on x birden yapacak bir borsa listelenmesinde ne olmuş olur? yüz dolarınız varsa şu anki kur üzerinden söylüyorum. Borsa listelenmesinde bir anda bakmışsınız iki bin dolar, üç bin dolar olma şansı var. Bu tarz airdropları zaten geçmişte görmüştük arkadaşlar. Bekletenler de çok kazandı. İlk çıkışında satanlar da çok kazandı. O yüzden her seferinde diyorum kendi araştırmanızı elinizden geldiği kadar sizler de yapmaya gayret edin. Sosyal medya hesabına baktığımızda resmi hesabında ise arkadaşlar ciddi bir takipçi söz konusu arkadaşlar. iki yüz kırk üç bin gibi bir takipçiye sahip. Yani bu tarz airdropları da elinden geldiği kadar sizlerle ücretsiz ve yatırımsız olan kripto airdroplarını elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.